Merhaba arkadaşlar, Bir Zamanlar Çukurova dizisi uzun zamandır yayınlanmıyor. Dizi ile ilgili final söylemleri olsa da, gerçek hiç de öyle değil. Biliyoruz ki diziler uzun bir yeni yıl molası verdi. Bir Zamanlar Çukurova ekibi de bu sürede iyice dinlendi. Haftaya diziyi yeni bölümüyle ekranlarda izliyor olacağız. Son bölüm yine çok heyecanlı bir bölümdü. Züleyha, Şermin ve Betül'ü konakta barındırmadı. Şermin, nişanı atan Fikret'ten açıklama istedi. Şermin ve Betül'e yapılanların cezasını ödetmek isteyen Züleyha, bu kez ikisini kapının önüne koydu. Birden çok farklı bir hayatın içine düşen Şermin ve Betül, Züleyha'dan intikam almak için ent içti. Hakan cezaevine girdi. Hakan, cezaevinde Mahmut'la yüzleşti. Polisler, savcıyla kavgaya girişen Hakan'ı gözaltına aldı. Hakan, dik başlılığına devam ettikçe Abdülkadir, Hakan'ın bir planı olduğunu anlayıp korkuya kapıldı. Cezaevine sevk edilen Hakan, Mahmut'la yüzleşti ve Züleyha'yı buranın kim olduğunu sordu. Züleyha Hakan Gümüşoğlu'nun kardeşinin öldüğünü haber alır almaz yollara düştü. Fikret de onu korumak için beraber gitmeyi teklif etti. Yola çıkmadan Hakan'a cenazeye katılacağını mesaj bırakan Züleyha, gerçeklere bir adım daha yaklaştı. Züleyha çok yakında tüm gerçekleri öğrenecek. Bu gerçekler sonrasında sizce Züleyha'nın tutumu ne olacak? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtin. Daha fazla Bir Zamanlar Çukurova dizisi ile ilgili video için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.